Ya az önce galeta yedim de. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuana Tezsay, the makeup artist, the motherfucker Jesus fucking Christ, the makeup guru in the Turkey, best bitch ever, yeah. Of course.
Ben de best friend. She a real bad bitch, got her own money.
Bad bitch got her own money.
Girl.
Arkadaşlar, bugünkü konsept, hiçbir makyaj malzemesine dokunmayacağım. Bütün makyajımı Almira yapacak. Arkadaşlar, bu arada 8 kilo verdim by the way. Kız kızları tatile gittik Alaçatı'ya. Almi, Tuğde, Aysima, ben, 4 tane kız. Hepimiz şişkoyuz. Aysima hariç. Aysima biraz daha zayıf.
Evet, o zayıf.
Biz böyle iskelede yürüyoruz. Allah'ım, zayıf kızlar. O kadar çok sallandırdık ki iskeleyi. Kızlar böyle tutundu falan.
Diğer sene aynı tarihlerde gidiyoruz. Çok daha zayıf ve fitleşmiş bir şekilde gideceğiz. Ve iskeleyi sallamayacağız. Ama kış ayında olduğumuz için biz six pack'ler falan çıkartacağız. Ama böyle sweatler giyiyoruz, tamam mı?
Çek çek çek, tut, çek onu.
No, no. Hayır. Hayır.
<laughs> Özür dilerim. Kafanı. Kanka öyle tutma insanı. Bak benim travmam var. Hayır, saçmalama.
Biliyorum.
Saçmalama. Kaçma.
Oğlum benim oğlum. Aha, annem gel gel gel. Anne.
Aa, ne yapıyorsun kadına be?
Herkesi boynundan tut.
Bruh.
Herkesi boynundan tutup kadraja sokuyor.
Aa, beni özlediniz. Evet.
Arkadaşlar. Evet Almira. Oyuncu arkadaşlar, oyunculuk kursuna başladım by the way. Almira ile beraber.
Evet.
Hatta yarın da <laughs> çok heyecanlı aşkım. Yarın saat 1'de ilk oyunculuk dersimizi alacağız.
Birinci sınıf olduk yine. Biliyorsunuz ki eğer Tuana'nın videolarını izliyorsanız böyle bir sürü işte ne bileyim pudralar, <laughs> bir şeyler kullanıyor. Ama ben bunları kullanmayı bilmediğim için kullanmayacağım.
Kullanmayacak.
Çok sade bir makyaj yapacağım.
Canım benim.
Öncelikle sana o zaman bir yüz makyajı yapacağım.
Tamam.
Arkadaşlar elimizde bir adet sünger. Nars'ın bir adet foundation'ı var arkadaşlar. Şimdi ben nasıl sürerim biliyor musun fondöteni kanka?
Ha, hadi hadi kanka diyeceksin.
<laughs> Kanka bedelini ödeyeceksin. Ödeyecek.
Neyin bedeli kanka?
Şey pıt pıt pıt. Şimdi <laughs> ben buraya bir 3-4 pıt fondöten sürdüm.
Evet.
Nedeni soracak olursanız şimdi benim kankimin yüzü küçüldüğü için 3-4
Zayıfladığım için 3 4. Eskiden 5, 5, 7, 8, 10 pıt.
10 pıt olabilirdi. Ama baz sürmedik. O zaman şimdi benim elim böyle ya, sen bazını sür. Al bunu.
Kendim bunu mu sürmemi istiyorsun?
Evet.
Tamam. Biz Almira ile eve çıkmayı düşünüyoruz bu arada.
Sadece biz düşünüyoruz, ailelerimizin henüz haberi yok.
Hiçbir haberi yok. Biz bayağı ev falan bulduk.
Hayat çok pahalı değil mi arkadaşlar ya? Belki hani yaşamayıp, yemeyip, içmeyip eve çıkabilirim gibi.
Kusacağım artık.
Burası herhalde burasıyla sürülüyor. Burası daha koyu. <laughs>
Wow. Güzellik.
<laughs> Neyse canım. Kardeş, yakın arkadaş farklı şey.
Aynen.
Senin cilt rengin, cilt tonun iyi olduğu için gerçekten çok fazla bir cildine foundation'a ihtiyacın yok.
Teşekkür ederim hayatım ama. I'm the makeup artist. Ama boynumu kırmadan, tamam mı? The hareket and the skills.
Minik minik buralar hassas. Ya gerizekalı yapma ya.
<laughs>
Ter döküyorum.
Sağ ol aşkım.
Ay çok güzelsin ya. Maşallahın var aşkım.
O neydi lan?
<clears throat> Ne oluyor?
Bir abi şuralarım melek melek. Ben eğlenirim kanka.
Bana bak o zaman. Acıyor gibi taklit yaparsan bir tane yapıştırırım, bir daha yaptırırsın.
<laughs> Burnum kırıyor.
Ay, tamam, gözünü şimdi yukarı kaldır. Şu an ben bu kadar özenmiyorum bile. Bitmişti şu an benim makyajım. Bana karışma, tamam mı?
Tamam.
Benim saçımda bir sıkıntı var kanka, sen pek umurumda değilsin şu anda.
Sağ ol aşkım.
Evet arkadaşlar, şimdi baby girl, bu arada espri yapıyorum, seni çok seviyorum aşkım, biliyorsun.
Evet.
Çok önemlisin, güzel olman için çabalıyorum. Zaten çok da ihtiyacın yok. O yüzden şanslısın.
O yüzden bu 30 fıs fondöten sürdün suratıma.
Ne yapacağım biliyor musun sana? <laughs> Muhteşem bir göz makyajı.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bir yüz makyajını tamamlamayacak mısın kontür montur?
Onu sonra yapıyorum ben.
Ha, sen sonra yapıyorsun.
<laughs> O kadar da değil.
Far paletlerimi beğenmiyor.
Ay bunu da ben kullan. Ay çok güzelmiş. Bir gün bana bunlarla makyaj yapsana.
Tamam. <laughs>
Görürsün şimdi sen. Kanka! Bedelini ödeyeceksin. Bu ne? Ruj mu bu? İnsan bir yıkar ya. Bana işimi öğret.
Tamam hadi go.
Şu palette şöyle bir kahverengi.
Şu palet değil, onun bir ismi var. Oku.
<laughs>
<laughs>
Ultimate. Ultimate. Şu kahverengi tonu tercih ettim arkadaşlar. Evet, şunu uygulayalım şimdi.
Dövecek.
<laughs> Ben gülebilirim, sen gülme.
Nasıl bir işkence bak.
Mükemmel oluyorsun aşkım benim.
Ağlayacağım şimdi.
Ay cidden ağlayacağım. Kanka saçma ama o kadar da kötü olmayacak. Aşkım bir şey yapmıyorum, yumuşacık fırça zaten.
Yok ben gözümde ameliyat oldum ya.
Tam baskı yapmıyorum aşkım, yumuşak yumuşak. Ya bu kadar güzel olamaz bir insan ya. <laughs>
Oha! Soktum.
Yine bronz tonlarda ama simli bir şey tercih ettim farı.
<laughs>
Gelinin kız kardeşi makyajı. Ay çok güzelsin. Ve şöyle bir sıkıntı var. Benim göz kapağım küçücük seninkine oranla, tamam mı? Sen de at bile koşturulur. Öyle bir göz kapağı var. Her renkten sürebilirmişim aslında.
Ay hepsinden biraz biraz.
Ya keşke öyle bir şey yapsaydık. Biraz değişik bir şey yapsaydık ya.
Hadi mavi geliyor. Hadi bakayım yeşil.
Hadi bakalım.
Hadi. Hep hala aynı fırça kullanıyoruz ama böyle bir galiba bu eyeliner noktasına mavi far çekiyoruz.
Direkt üstüne <laughs> yardırdım. <laughs>
Adam. Wow.
Gözünü kapat.
Ya şu güzel oldu ama <laughs> olmadı pek. Ay o kadar güzel ki. Maşallah güzel kızım. Şimdi biraz daha dağıtalım. Bu niye dağılmıyor? Wow, <laughs> bakın bir de yeni bir taktik göstereyim size. Şimdi bu fırçamızı alıyoruz. Ay fırçamızı diyorum, süngerimizi alıyoruz. Ve şöyle toparlıyorum ve fondötenle simleri biraz birleştiriyorum. Nedense ne hikmetse. Bir şey söyleyeceğim. Sen mi çok güzelsin diye anlamıyorum ama yemin ederim güzel duruyor ama ben sıfır yetenek arkadaşlar, bende hiç yeteneğim yok. Şimdi yüzümüzün kalınına geçiyoruz.
Wow.
Peki bunu neden yaptım? Sonra neden yaptım?
Neden?
Çünkü önce fondötenin biraz sakinleyip vücutta yüzde durmasını sağlıyorum bu şekilde.
Çok önemli. Arkadaşlar bu detayı gerçekten bütün makyaj artistleri hep atlar.
Altlar, yani ben geldik en önemli kısmına. Şimdi ben bunu yapma özürlüsüyüm.
Değilsin.
Kendime bile yapamıyorum ama. Bakalım hangisinin tonunu daha çok beğenirsem.
Bu işte seç.
300 tane fırça var. Bunlardan biri mi? Şunlar.
Şunlar.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Niye şoka giriyorsun?
Bitti mi? Bu kadar mıydı bu?
Şöyle yapalım. <laughs> Ne yapıyorsun?
Öpücük yap dedin.
Bunu da hızlı hızlı seri bir şekilde yapma sebebimi söylüyorum şimdi.
Hı.
Kan dolaşımını arttırıyor bunu hızlı. <laughs> Size doğal bir jawline görünümü veriyor. Hızlı hızlı yaptığın için sen sanki gidip birine dolgu yaptırtmış gibi güzel yanaklara sahip olsun. Bak benim gibi.
Bir daha yap bakayım, göster bir daha.
Bak şöyle hızlı hızlı. <laughs> Tuana'nın yüzü incelecek bu videodan sonra. Kan dolaşımı arttığı için işin en kötü tarafı. Şimdi aynı şekilde çenene de yapacağım.
Help.
<clears throat>
<laughs> Gidip gelip yalan mı?
Bu şekilde.
Başka nereme kontrol yapıyorsun?
Bu arada ben yan profilimden nasıl çıktığına bakmak istiyorum.
<laughs> Geldi yine yalan sürmeye bak.
<laughs> Bakayım, bitti. Şimdi burnun.
Şu an.
Şimdi senin burnun zaten çok güzel. Buna nasıl kontür yapmam gerektiğini bilmiyorum.
İşte burada senin challenge zorlanacaksın.
Bir çizgim bile yok.
<laughs> Aymara bir çizgi çekmiştir ve çizgi yamuktur.
<laughs>
<laughs> Kanka o asla kontür fırçası değil.
Tamam ya, ben bunu yapmaya devam edeceğim.
Al.
Hı. Ya benim bak modumu düşürüyorsun. Ben çalışmak istemiyorum.
Tamam. Tamam hadi hadi.
<laughs> Çalışmak istemiyorum.
Abi makyözün de kalbini kırmamaya çalışıyoruz, lanet olsun.
Bronzer olması gereken yerler bronzer. Ben sana hani burnunun yanlarından şey yaptım ya, kontür, concealer süreceğim ortasına. Nasıl?
Çok iyi.
Ama düz yapamayacağım bunu.
Nasıl?
Ne bu ayna?
<laughs> Canım istedi.
Ama bronzer'dan sonra oluyor bunların hepsi.
Ben öyle seviyorum.
<laughs> Çenemi kırama.
Yavaş yavaş.
Nasıl çalışmak istiyorsan öyle çalış.
Bakayım. Kötü oldu. <laughs> İmdat. <laughs> Ben nasıl kalkacağım bunun altından? Çok yoruldum. Arkadaşlar yine de güzel bakayım.
Ne? Ne? Ne?
O kadar güzel oldun ki bu yeterli. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Bu kaş mı?
Evet.
Kaşını çizemem. Öyle bir yeteneğim yok. Sadece tarayacağım.
Çizersin. Hayır, çizeceksin, dolduracaksın.
Bana işimi mi öğretiyorsun?
Hanımefendi, kaşım kısa.
Niye ben kaşçı mıyım? Nasıl çizeyim? Ben kaş çizme özürlüsün. Bak gerçekten silemezsin kanka o kaşlarını geri.
Silerim.
Nasıl uzatacağım? Her şeye yanlara mı? Tersime geliyor bu. Bunda bir sıkıntı oldu.
Hmm.
Neyse bunu uzattık ne olacak? Allah!
<laughs>
Artık bitsin.
Benim aşk hayatım hakkında ne düşünüyorsun?
Yine bir sıra. <laughs> Yine. Tamam. Sen mutlu olmayı çok hak ediyorsun.
20 sene sonra biz hala hak ediyoruz kanka.
Hak ediyoruz kanka. O sırada 50 tane kedimiz var.
Aynen.
Ya artık makyajını ben bitirme aşamalarına doğru geliyorum.
Rimel, ruj.
Evet. Geldik rimellere. Rimeller nerede? Aklıma ben geldiğim için Revolution'ın şu peach'li rimelini süreceğim.
Kameraya bak. Evet.
Hep beni anman umuduyla aşk.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aç vallahi şey yapmıyorum.
Güvenemiyorum. Aa.
Açsana biraz. Sana güvenmiyorum dedin ya. Bu arkadaşlık güven üzerine kurulmamış.
Kanka çok stresliyim.
Bir de benim bacağımı tutuyor aşağıdan da ya.
Şimdi rujla mı sıra?
Evet.
Son mu bu?
Şunu kalem olarak çekeceğim.
Çek.
Beğendim. Rujlardan da. Ama şimdi bak kameraya doğru bakıyorsan bana biraz bak. <laughs> Bir de gülmezseniz hanımefendi. Bir yap. İyice ama.
Kalk.
Bak bu çok önemli bir açı. Sen gülersen açı yalnız al.
Sen gülersen herkes gülür.
Şimdi yap. Şöyle biraz daha yapalım. Biraz koyu mu ya? Evet arkadaşlar.
Bitti mi bu kadar? Highlighter süreceğim mi?
Tamam hadi onu da süreyim. O zaman niye fırçayla al dedim?
Yok hayır, fırçayla al. Şundan al yani, ondan bahsediyorum, onu al.
Makyajımız. Aşkım çok güzelsin ya.
Shut up ho.
Şöyle bir yaklaş. Ya şu makyaj...
Tamam, hadi bakalım arkadaşlar, makyaja bakalım.
Ay bir şey söyleyeyim. Şu kaşı kurtarmıyor hiçbir şey.
Çok geç. Arkadaşlar şöyle yakından size gösteriyorum.
Evet arkadaşlar, yani böyle bir meslek yürütmüyorum. Böyle bir meslekten değilim sonuç itibariyle. Yani ben makyaj işin ustasıyım da demiyorum. Yolda bu makyajla bile bakılır. Çünkü neden? Zaten such a lovely girl and Lütfen arkadaşlar kırıcı yorumlarda bulunmayalım öncelikle.
Ben sana kendi gözümle yaptığın yanlışlığı söyleyebilir miyim?
Hı hı.
Yani şöyle mesela far konusunda da tek bir fırçayla 35 tane renge banıp <laughs> onları ekstra karıştırdı. Hepsinden farklı farklı fırça alıp hepsinden farklı farklı banmasını beklerdim. Fırça seçimleri okey, biraz yardımcı oldum. Kesinlikle bronzer sürüş yerini değiştirmesi gerekiyor. Bronzer not here, buraya sürülmez. Yani buradaki şu bitiş çizgisi şurada olması lazım.
Peki o kontür oraya sürülüyor değil mi?
Kontür, bronzer hep aynı yerler zaten.
Tamam.
Ben allık beklerdim çünkü böyle çok gelin gibi, ölü gelin gibi oldum. Ruj okey. Bence rujda bir sıkıntı yok. Sürebildiğini düşünüyorum. Ve bronzer sürdükten sonra burnuma tekrar kontür yapması ve bronzerın üstüne concealer'ı çeneme sürmesi ve alnıma sürmesi çok ibretlikti. <laughs> Gerçekten kahverengi farın üstüne de yeşil far sürmesi de cabası zaten. Highlighter'la bronzer'ı sürdüğü yeri daha da iğrençleşti.
Ağlayacağım ama. Emin misin bunu silmek istersin diye düşünüyorum.
Silerim zaten, bir şey olmaz. Neyse, ben Almira'nın makyajına 10 üzerinden 7 veriyorum.
Ne yapacağız?
<laughs>
<laughs> Allah çarptı seni. Ya, onun üzerinden de 3 verebilirdim bu make-up'a ama sen işte senin takdirine kalmış.
Ben benim kendi vicdanım rahat etmez. <laughs> Arkadaşlar Almira ekstra aç olduğu için ben de biraz açım.
Abi boşuna mı diyet yapıyoruz yemek için?
Ben de biraz açım ama bugün diyetine gittim ve 8 kilo verdiğimi öğrendim ve çok.
Alkış efekti. Köprücük yalnız. Aa evet. Evet.
What the fuck is that? Arkadan biri geçti de. Arkadaşlar flörtüm yok.
Benim de yok arkadaşlar. Bu arada Instagram'ıma Tuana'dan ulaşabilirsiniz. Kaç tane Almira'yı takip ediyor olabilir ki?
Almira'da kendi ismim yok. Kim? Ha, boksa başlıyorum arkadaşlar. Ve bu zayıflama serüvenimi size anlatacağım bir videoda çekeceğim. Spor hayatımı anlatacağım bir videoda çekeceğim. Ya abi eve çıkmak istiyorum artık.
Ben de. Ya zayıflamamız gerekiyor, eve çıkmamız gerekiyor, oyuncu olmamız gerekiyor.
Oyunculuğa gerekiyor.
Neyse bir şeyler hallettim, benim burnumu yaptırmam gerekiyor.
Ben meme yaptıracağım.
Zayıflam.
Bakın bundan arkadaşlar 2-3 ay sonra bir narkoz videosu daha gelecek.
<laughs> Of.
Çünkü memelerimi yaptıracağım.
Ya mükemmel ya. Keşke sürekli bir yerlerini yaptırsam bundan videosu.
Narkoz videosu çeksem. Bir Tuana Tezsay videosundan sonuna geldik. Bu hafta içerisinde Videocorp'ta bir video çekmeyi planlıyorum orada. Faris'le falan filan video çekmeyi planlıyorum.
Hı hı.
Onun dışında okulum başladı. Bitirme projesi alacağım bu dönem. Yani böyle evet maalesef.
Çok yorucu ya o sıralar.
Böyle çok ekstra böyle güzel içerikleri artık mezun olup yapmak istiyorum. Mesela yurt dışlarına çıkıp gezmek. Bitireyim arkadaşlar, sizinle çok manyak şeyler yapacağım.
Tek sıkıntı okul mu sence?
Benim için öyle. I don't give a shit about anybody şu anda.
Dolar, euro.
Arkadaşlar sizi öptük.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşürüz. Beğenmeyi unutmuyoruz. Yorum yapmayı unutmuyoruz. Ve ne yapıyoruz?
Ve abone oluyoruz.
Abone oluyoruz.
Şuralardan nereden kanka?